Merhaba arkadaşlar, ben AT Kafası ve bu da AT Kafası kanalı. Stranded Deep'in 3. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Ve hayatta kalma oyunuydu hatırlarsanız, adaya düşmüştük ve adada hayatta kalma mücadelesi veren bir arkadaş olarak bulunuyordum ve bu ses benim hiç hoşuma gitmiyor. Ibır diye bir ses geliyor ya. Bu ses benim hiç hoşuma gitmiyor. Götümü bir şey ısıracak diye çok korkuyorum. Ve çok az kaldı, çok az kaldı ve çok az kaldı ve diğer adaya ulaştık bulunuyoruz arkadaşlar. Kendi adamızı terk ettik ve diğer başka bir adadayız şu an. Açlığım iyice düşmüş durumda. 2 bara inmiş. Hemen kokonatları indirip kokonat yemek istiyorum. Hemen kokonatlarımızı parçalayalım ki kokonatlarımızı yiyelim arkadaşlar. Önce bir karnımızı doyuralım çünkü aç ayı oynamaz biliyorsunuz. Aç ayı ne yapar? Aç ayı gitar çalar. Aç ayı çalamıyorum, uzanamıyorum şu an gitara. Ah. Oh. Evet, aç ayı oynamaz. Onun için kamp ateşi lazım ki şarkı söyleyebilmem için kamp ateşi lazım. Yoksa bu şartlar altında ben şarkı söyleyemem. Kokonatları da yardık. Kokonat, kokonat, kokonat olalı böyle kokonat görmedi. Ah, ne kadar güzel kokonat. Ya yemek istiyorum, yemek. Ah, kokonat. Ah, içilebilir kokonat. Ah, ama su ihtiyacım yok artık. Giyinebilir kokonat istiyorum. Giyilebilir kokonat da istiyorum. Kafama şapka niyetine kokonat takmak istiyorum. Kokonat verin. Kokonat. Abi ırrrr diye müziğe sokmayın şu müziği. <coughs> Su şişemi geldiğim yere koydum. Bakın. Kesinlikle sakınlıkla bana unutturmayın. Su şişesini nereye koyduğumu bana unutturmayın. Ne olursunuz bak lütfen. İnşallah su alıp götürmez. Çok korkuyorum şu an. Bakın geldiğim yön. Arkadaşlar geldiğim yön su şişesini bıraktığım yön. Oradan dümdüz karşıya yüzdüğümüzde asıl adamıza geri döneceğiz. Onun için su şişemi rehin bırakıyorum orada. Bana hatırlatın. Eğer su şişemi kaybedersem ki bir daha bulmam olanaksız oyunda. Ben bu oyuna yeniden başlarım o derece. Su şişesi önemli çünkü çok önemli bir şey mi bıraktım orada. Hani tekrar craft edilebilecek bir şey değil. O yüzden İnşallah o aynı yerde kalır ve geri dönüş yolunu bulabilirim. Eğer geri dönüş yolunu bulamazsam Yaptıklarımın hepsini bu adada da yapmak zorunda kalacağım. Adada bir nevi mahsur kalmış olacağım. Öbür adada mahsur kalmamıştım. Öbür ada benim evim gibiydi. Evim gibi, yengeçler benim çocuklarım gibiydi. Anam taşları buldum. Yemin ediyorum taşları buldum. Taşları buldum. 3 tane taş da burada aldım. O kaç tane taş vardı? Orada da 3 tane taş var mıydı? Ay gece oluyor ya. Hafiften yine gece olmaya başladı. Oğlum bu adada da taş yok demeyin bana. Vallahi kafa göz kırarım oyunu. Yemin ediyorum çat çut diye vurarım şimdi oyuna. Beni sinirlendirmeyin aga. Aga taş ya. Oğlum karanlık oldu ya. Ben bu karanlıkta taşı nasıl görebilirim? Evet. Taşı nasıl görebilirim derken. Evet, su şişemi buraya bırakmamış mıydım ben bu arada? Aa, sıçtık. Aha vallahi billahi sıçtık. Al sana hikaye. <laughs> Al sana eğlence. Al sana macera. Gitti. Su şişesi gitti. Ah, bulamayacağız. Nerede bulacağım ben şimdi onu? Onu bırak, ben asıl adama nasıl döneceğim? Medeniyet dediğin tek kaşık almış canavardır. Ve tekrar iç sesimize dönüyoruz. Daha fazla kaynak bulmak için diğer adaya gitmiştim. Diğer adada taş bulma umuduyla yüze yüze diğer adaya geçiş yaptım. Diğer adada yönümü belirlemek için bir tane enkaz seçmiş ve onun yanına su şişemi rehin bırakmıştım. Ama su şişem o benim güzel su şişem kaybolmuştu. Ben onu çok seviyorum. Ben onu, aa taş buldum. Ben onu nasıl tekrar bulacağımı bilmiyorum. Dediğim gibi eğer bulamazsam sevgim mevgim dinlemem, silerim. Yeniden başlarım. Benim öyle takıntılarım var. Bana bunu yaptırmayın. Buralarda mı lan? Su şişem nerede? Lan hem taş arıyoruz hem su şişesi arıyoruz şu an var ya. Kafayı yiyeceğim. Büyük ihtimal buralardaydı. Oğlum şuraya bırakmıştım ya. Deniz aldı götürdü kesin ya. Umarım çok uzağa gitmez. Ha, seni de rehin bırakayım da. Çakmağı da rehin bırakayım istiyorsanız. Tam olsun. Hiçbir şeyim kalmasın elimde. Hepsini denize atıp intihar edesim var. Etrafta taş da yok. Zaten Ya bu taş, şu an topladığım taşlar bize yeter aslında. Ama ben biraz daha fazlasını isteyen bir insanım. Çünkü buraya kadar yüzmüşken ve geri dönüşte başıma neler geleceğini bilmeden botum hiçbir şey yok. Keşke botla mı gelseydim diye düşünüyorum. Yani botta en azından bir şeyler taşımak kolaydır diye düşünüyorum. Neden? Çünkü botun içine bir şeyler atabildiğimizi gördüm. Ve bu sayede bir şeyler taşıyabilirim anlamına geliyor gibi geldi bana. Çok da mantıklı şu an düşününce. Ve bilmiyorum, o bota bir şeyler atabilirdim. Evet. Keşke ataydım. Keşke botumla geleydim. Ama ayaklarımdaki bot yeterli. Ayaklarımda ne var onu bilmiyorum gerçi. Bir tane açlık barımız olmuş. Su şişemi, iç sesimize geri dönüyoruz. Su şişemi kaybetmiştim. Geri dönüş yolunu büyük ihtimal karıştıracak gibiydim. Ve bu adada da taş yoktu. İnanır mısınız? Bulduğum taş çok az ve burada şeyin de etkisi var. Gece olmasının 4 tane taş bulmuşum arkadaşlar. Bir tanecik daha taş bulsam biraz daha iyi olacak gibi geliyor bana. Umarım bir tane daha taş bulabiliriz. Ve evet, bir tane daha taş buldum. Gerçekten çok iyi oldu. Evet. <laughs> Evet, evet. Su şişemi. Sonuçta o benim su şişem mi? Evet, water bottle yazıyor. Water bottle yazıyor. Water bottle. Abi bu kadar sevindiğimi hatırlamıyorum. Bak yer yok. Yer yok. Ben o taşı alır atarım. <laughs> Benim taşla maçla <laughs> ilişkim olmaz aga. O taş artık hiç umurumda değil. Ben su şişemi bulmuşum ya. Ananı. <laughs> Ah! Oğlum la beni gözetliyor şerefsiz. Lan git. Al işte adada kaldım. Işığa gel gel vurayım senin kafana şerefsiz. Balta malta yok mu ona kafana gözüne vurayım senin. Gel buraya gel. Gel, savaşmak istiyor musun? Come on gel. Savaş mı istiyorsun? Come on. Tiger Shark. Vay. Kaplan köpek balığı. Gel gel. Gel, ısırma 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 ısırma. Isıramıyor. Ah, kafayı yedin mi şerefsiz. Yürü git. Oğlum bak, dipte olmanın şansı. Burada beni ısıramıyor. Isırıp tutamıyor. Vallahi saldıramadı. Şu an çok korkuyorum saldıracak diye. Arkadaşlarını getirme. Arkadaş ya musallat oldu ya. Ben buradan evime nasıl döneceğim? Gece gece uğraştığım şeye bak. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git lan, ısırma. Isırma. Öl artık. Öl artık. Kaç vuruşta ölüyorsunuz? Kaçma lan. Kaçmasana. Erkek misin sen? Ananı satayım. <laughs> Çok uzağa gitmişim. Of. Gece gece uğraştırdığı şeye bak ya. Nereye gittin gel.
Gel gel, göremiyorum seni, gel. Hard case mi? Air tank. Oo, bir şeyler bulduk arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Ne atabilirim diye düşünüyorum. Kokonatları atmasak yesek mi? La ye gitsin ya. O açlık barımız da varmış. Çok iyi geldi bak bu kokonatlar. Air tank alalım, air tankları. Onların da kullanma ömrü varmış. Kullanma ömrü olması kötü oldu bence. Bu enkazlardan bir şeyler bulabilirim gibi geliyor bana ama. Gece gece şu lanet olası köpek balığı bana izin vermeyecek geri dönüşüm için. İstediğim taşları toplamış durumdayım. Bak orada gördünüz hepiniz değil mi kuyruğunu? Hala dolanıyor orada. Hala dolanıyor. Ve iç sesimize geri dönüyoruz. Adada ihtiyacım olan her şeyi almıştım. Hatta bir air tank dediğimiz solunum cihazı gibi bir şeyi de bulmuştum. Ki bu bizim işimize yarayacak gibiydi. Adaya geri dönüş yolunu bilmememe rağmen ama sevinçli bir tarafı var. Su şişemi bulmuştum. Yavaş yavaş sabah oluyordu ama köpek balığı benim tekrar adaya dönüşüme izin vermiyordu. Güneşin doğduğu yer doğu tarafı. Bizim oraya tekrar gitmemiz gerekiyor gibi düşünüyorum. Umarım yanlış düşünmüyorumdur. Çünkü benim o tekrar kendi adama gitmem çok önemli bence. Başladığım adaya geri dönmem. Benim her şeyim. Ama şu köpek balığı izin verirse, ki vermeyecek gibi gözüküyor. Bunny yapa yapa <laughs> dolaşıyorum resmen. Bunny yapa yapa dolaşıyorum. Ah ah. Keşke izin vereydin de. Bak bak hala orada bak. İki tane mi var lan? Anam geliyor, bana geliyor. Gel de vurayım gel. Gel de vurayım. Ne oldu burada, saldıramıyorsun değil mi yavşak? Ha? <laughs> Oha, iki tane olmuşlar. Abi sen benim burada olduğumu nasıl anlayıp da buraya kadar geliyorsunuz ya? Yürü git. Ben adaya nasıl döneceğim tekrar? İki köpek balığı oldu. Bak gitmiş. Gitmiş arkadaşını da getirmiş. Aa, öldü mü lan? Ana öldü. Gel buraya, gel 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 gel. Düşme aşağı gel. Gel gel gel. Gel arkadaşını ısır gel. Ne oldu lan? Öldürdüm. Gel buraya gel. Seni gidi. Hemen fotoğraf çektirmeliyim. Şık şık. Geber lan geber. Fotoğraf da çektirdiğimize göre 3 vuruşta ne oldu lan? Eti meti düştü. Oo, bunlarla ne yapıyoruz?
Bunlar iyi, iyi doyurur gibi geliyor bana şu an. Eti güzel gözüküyor. Ama işte çok iyi. Ben bunları yanıma alamıyorum. 8 tane yer ne demek? Sorarım size. Bir envanterde 8 tane bölme ne demek? Ben bunları nasıl yanıma almayı düşünüyorsunuz? Ha, nasıl yanıma alabilirim ben bunları? En azından 2'den fazla mı yer olması gerek? Abi çok saçma ya. Kendi adamla köpek balığı avlayacağım. Olacak şey gibi değil. Ben buradan geri nasıl döneceğim? Yüzerek dönemeyeceğim kesin. Benim sandal yapmam gerekiyor. Sandal yapacağız arkadaşlar. Ben artık gaza geldim yalnız. Bana saldıramıyor diye. Şu an bu derinlikte bana saldıramıyor diye ben dalıp duruyorum ama hemen kendimize ait bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Bu adadan kaçmam gerekiyor. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ah, burada da çalış. Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz odaya, odaya. La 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 la. Biz gideriz ormana. Biz gideriz ormana. Gideriz biz ormana. Biz ormana gideriz. Ormanda kimler kalmış? Oha! Bütün ellerimi ayaklarımı kullanabiliyorum. Yemin ediyorum oyun oynarken. <laughs> Gerçekten çok saçma bir şarkı ve saçma akorlardan sonra bu adada mahsur kaldım. Ben bu adadan geri dönemiyorum. Ben asıl adama gitmek istiyorum ama asıl adam bana gelmek istemiyor. Adacığım. Adacığım yapma adacığım. Evet. Sticklerimizi topladık. Kamp ateşi yapmak istemiyorum. Aa, bunları nasıl şey yapıyoruz? Güzel. Ben bunlardan sal yapmak istiyorum mesela. Ben bunlardan sal yapamıyor muyum? Kendim böyle dizsem üst üste. Sal yapamıyor muyum ben bunlardan? Kamp ateşi diyor ya. Sal yap sal. Salın üstüne koyacağım o etleri. Nereye koyacağım ben? Salın nasıl sürüldüğünü de bilmiyorum ben. Salın üstünden nasıl gidilir ki? Dalganın akışına mı bakacaksın? Ne yapacaksın? Hiç oralı değilim ya. Hiç bilmiyorum yani.
Yok. Mm-mm. Yok. Benlik değil. Kır kır belini. Kır kır da belini. Kırıtma belini. Kır. Yetmedi mi? Kaç tane oldu bilmiyorum ama bayağı bir stick koydum ben oraya. Bina nasıl yapılıyor arkadaşım? Bununla ilgisi yok galiba. Bir stick daha buldum. Alamıyorum, yer yok. Taşıyayım ben bunu. Gerçekten inventory'nin bir yere chest gibi bir yere koyulması gerekiyor. Adadan adaya bir şey taşımak gerçekten ölüm olsa gerek. Kamp ateşi? Hayır, kamp ateşi yapmak istemiyorum, evet. Kamp ateşiyle bir işim yok benim. Ah, bunu nasıl yapalım? Bunu yapacağımız şekilde yok, yok, şu an olmayacak. Aa, tamam yahu, tamam, tamam. Buldum. Buldum. Elimize yapı malzemesi olan aracımızı alıyoruz ki. Evet, yaptım. Yaptım ama anam lan oğlum, denize koymam gerekiyordu galiba bunu. Bunu temel olarak algıladı ve ya of, yakayım ben bunu. Baştan yapmak zorunda kalacağım ya. Abi baştan kim uğraşacak bunu yapmakla? Lan sal yaptım ama yanlış yere koydum salı ya. Sallasa da sallamasa da. Of. Ve tekrardan 8 tane steam'i oluşturdum. Ve bu sefer doğru yere koyacağım. Bu sefer doğru, evet. Koy. Ve evet. Şimdi sal oldu. Şimdi sal oldu. Şimdi sal oldu ve ne yapmaya çalıştığımı şu an bilmiyorum. Heh. Salımızı koyduk. Etlerimizi onun üstüne koyuyorum. Sakın bir yere gitme, sakın. Seni nasıl üstüne binerek süreceğim onu hiç bilmiyorum ama taşıyarak gitsek bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum şu an ya. Kanlı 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 canlı etleri koyuyorum. Parçaladığım etleri. Şerefsiz köpek balıkları. Diğer köpek balığı nerede? Hala dolanıyordur kesin. Arkadaşının ödünü alacak değil mi? Ulan beni var ya çok kötü şeyler bekliyor. Arkadaşlarımdan birini öldürdüm. Şimdi geriye gideceğim. Kendi adama ama bunlar bana denize tecavüz edecekler kesin. Bir şeyler yapacaklar bunlar bana. Hadi hayırlısı. Bütün arkadaşlarıyla toplanıp bir şey yapacaklarını düşünüyorum. Umarım dediğim gibi olmaz. Ve iç sesimize tekrardan dönüyoruz. Ah ne güzel içtim be.
Kendime bir sal yaptım. Artık bu adadan kurtulmanın zamanı gelmişti. İstediklerim her şeyi almış bulunmaktayım. Ve su şişemi buldum. Bir tane sal yaptım. Ve onun üstüne köpek balığından kestiğim köpek balığının şeylerini koydum. Ve ben bununla nasıl hareket ediyorum? Şu an tek önemli olan bu bence. Bu oyun bir filmden uyarlama. Onu da söyleyeyim. O filmi de söyleyeceğim diğer bölümde. Evet. Nasıl yapsak ki? Çekeyim o zaman ben bunu elle. Yakayım ben bunu elle. O zaman çekelim. Gel yavaş yavaş gel gel. Lan lan oğlum çok hızlı gel lan. Al işte tepe taklat oldu ya. Etler de düştü ya. Of. Abi inventörde bu kadar az yer olması gerçekten çok kötü. Bu nedir ya? Etler metler de düştü. Sıçarım abi ya. Ben yüze yüze dönüyorum ya. Umarım bize tecavüz etmezler. En korktuğum şey köpek balıkları şu oyunda. Vallahi insandan korkmadım. Köpek balıklarından korktuğum kadarıyla. Evet, sal yaptık ve salımız hiçbir boka yaramıyor. Ya da ben salı kullanmayı bilmiyorum. Bu salı nasıl hareket ettiğimizi bilen varsa bana söylesin. Ben yüze yüze gidiyorum arkadaşlar. Haydi bismillah yola çıkalım. Umarım başımıza bir şey gelmez. Elimde baltamla gidiyorum. Yani büyük ihtimal şu karşıdaki ada benim adam olması gerekiyor. Lütfen dua edin. Lütfen yanıma erzak da alamadım. Lütfen. Lütfen köpek balığı çıkmasın. Lütfen. Arkadaşlarıyla gelecekler onlar. Onlar beni rahatsız edecek biliyorum ama elimden bir şey gelmez. Diğer bölümde görüşmek üzere. <laughs> Vallahi yarasa gibi duruyorsun.
I think you're right.
Oğlum öyle nasıl duruyorsun ya? Tamam. Kulluğun da bir şeyi var yani. Bu kadar cool olunmaz ki abicim ya.
At
Geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.